İki cihanda iyilik iste. Enes radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Peygamber aleyhisselam Müslümanlardan hasta olan bir kimsenin ziyaretine gitmişti. Hasta o kadar zayıflayıp küçülmüştü ki adeta bir civciv gibi olmuştu. Peygamber aleyhisselam kendisine bir şey için dua eder veya Allah'tan diler miydin diye sordu. Adam, evet, ey Allah'ım bana ahirette vereceğin cezayı dünyada ver derdim diye cevap verdi. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam, Sübhanallah, yapamaz mıydın? Ey Allah'ım, bize dünyada ve ahirette iyilik ver, bizi cehennemden koru deseydin ya buyurdu. Sonra Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu kimseye dua etti. Allah Teala da sıhhatini bağışladı. Müslim.